Geçiyor.
Responses look good.
Hadi lan, inerse müthiş görüntü. Hadi lan.
Eight minutes, twenty seconds to flight.
Veriyorlar görüntüyü valla.
Çok iyi ya.
Standing by for landing burn ignition. And we have landing burn ignition, C three B engines.
İner mi lan? İnmeyecek ya. Bom diye çakılacak.
We've got our booster landing burn.
Evet.
Bulutlar.
Engine control looks good.
Ne oluyor o ses?
Göremiyoruz ya.
O ne lan?
Eight minutes, forty-three seconds.
Aha, gösteriyorlar.
Flex deployed.
Of.
Denize mi iniyor?
Denize iniyor galiba. Tutturamadı bence.
At uh, one engine burn.
Great shot from our booster.
Aa yok,
Standing by.
Powerlıyor şu an.
gemi orada. Yokmuş lan, gemi yok.
Yok.
Geldi. Yayın gitti ama.
İnecek mi lan? Oha, çok yakın. Yanına düşüyor galiba. Yayın gitti ya.
İndi.
Yanına iniyor. Yanına iniyor.
İndi.
Standing by for touchdown.
Oha, iniyor.
Aha indi taştan.
Touchdown confirmed.
İndi indi.
Coştu millet.
G S P continuing through time.
Harbi çok iyi oldu ya. Ben de sevindim.
System looks good.
Ben babamın roketi gibi sevindim ya.
Tam ortaya mı inmiş? Ne yapmış?
Oha, çok iyi be. Şimdi bakalım adamları bindirecekler mi?
Evet. Çok iyiymiş.
Vay be, Blue Origin. Şimdi şeyde görürüz Elon Musk. İkinci denemende dikey iniş yaptığın için tebrik ederim Jeff. Teşekkürler Elon.